Bizleri izleyen siz değerli kardeşlerimi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. yirmi yedi Mayıs darbesinin altmış birinci yıl dönümü nedeniyle sizlerle hasbihal etmek istedim. Değerli kardeşlerim, on dokuzuncu yüzyıldan günümüze kadarki darbelerin ve darbe girişimlerinin amacı demokrasimizi sekteye uğratmak, ülkemizin ekonomik, kültürel ve siyasi gelişmesini durdurmaktır. Darbeler zulmün adresidir ve insanlık suçudur. Demokrasiyi ve hukuk sistemini askıya almaya çalışan her eylem milletimize yapılan bir ihanettir. Tarihin utanç sayfalarının yazıldığı yirmi yedi Mayıs darbesinden bugüne tam altmış bir yıl geçmiştir. yirmi yedi Mayıs darbesi Türk siyasi tarihinin kara bir lekesidir. Milletin iradesiyle seçilen merhum Başbakan Sayın Adnan Menderes ve arkadaşları yapılan bu darbe sonucunda şehit edilmişlerdir. Değerli kardeşlerim, bugünü anlamanın yolu dünü anlamaktan geçmektedir. Yakın tarihimizde yaşadığımız yirmi yedi Mayıs darbesini, on iki Mart muhtırasını, on iki Eylül darbesini, yirmi sekiz Şubat postmodern darbesini, yine yirmi yedi Nisan e-muhtırasını, iki bin on ikideki MİT kumpasını, iki bin on üçteki Gezi Parkı olaylarını, on yedi yirmi beş Aralık Emniyet Yargı Darbesini, altı sekiz Ekim olaylarını, iki bin on beşteki Çukur olaylarını, iki bin on altıdaki on beş Temmuz hain darbe ve işgal girişimini, son olarak ise emekli yüz dört amiralin gece yarısı yayınladığı bildiriyi hatırımızdan hiç çıkarmayalım. Vesayetçi Türkiye özlemi çekenler ile tam bağımsız Türkiye sevdalıları arasındaki mücadelenin ne kadar çetin olduğunu bir kez daha farkına varalım. Yüce Allah'ın ne kadar Yüce Allah'a ne kadar şükretsek azdır. Bu vatanın aziz evlatları darbelerin ve emperyalist güçlerin hesaplarını her seferinde bozmuştur. Değerli kardeşlerim, Milli hafızamızı daima güçlü ve canlı tutmalıyız. yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış darbesinin hukuksuz yargılamalarının yapıldığı merhum Adnan Menderes ve arkadaşlarının idam kararlarının alındığı Yassıada yıllarca milletimizin hafızasında yaslı ada olarak yer almıştır. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde Yassıada Demokrasi ve Özgürlükler Adası haline getirilmiştir. Demokrasi ve Özgürlükler Adası demokrasi mücadelemizin sembolü ve geçmişten bugüne verdiğimiz istiklal ve istikbal mücadelemizin nişanesi olmuştur. İdam sehpasındaki son sözü devletime ve milletime ebedi saadetler dilerim olan merhum Menderes'in ve demokrasi şehitlerimizin aziz hatırasına sahip çıkmıştır. Değerli kardeşlerim, son günlerde ülkemizdeki güven ve istikrar ikliminin hedef alındığı hepimiz müşahede etmekteyiz. Vesayet güçlerinin akıl ve izan dışı saldırıları ile karşı karşıyayız. Ülkemiz üzerinde oynanan oyunların farkındayız. Gazi Meclisimizden bir kez daha ifade ediyorum ki aziz milletimiz ülkemizin huzuruna kastedenlerin ve taşeronlarının kirli emellerine asla geçit vermeyecektir. Gerek devletimize husumet besleyen mihraklarla, gerekse bu senaryolara figüranlık eden siyasi zihniyetle mücadele etmeye kararlılıkla devam edeceğiz. Aklını ve ruhunu başkalarının emrine verenlere, bu mihvalde siyaset yapanlara buradan hatırlatıyorum. Ülkesine ve milletine husumeti siyasetinin öznesi yapan hastalıklı zihniyet yenilmeye mahkumdur. Milletimiz güçlü iradesiyle darbelere, darbecilere ve onların hamilerine gereken dersi vermeye muktedidir. Ve bu zihniyeti tarihe gömmek bizim boynumuzun borcudur. Değerli kardeşlerim, AK Parti olarak, AK Parti ailesi olarak bir, biz her zaman darbelerin karşısında durmuş bir siyasi kültürün temsilcileriyiz. Cumhur İttifakı olarak siyaset anlayışımızın temeli millet iradesidir.
Millet iradesinin üzerinde hiçbir gücü bugüne kadar tanımadık. Bugünden sonra da tanımayacağız. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde vesayet odakları ile mücadelemiz, istikbalimiz ve istik-, e, istiklalimiz için devam edecektir. Bu cennet vatan artık huzurunu kadere kaptırmayacaktır. Kedere kaptırmayacaktır. Tekrar söylüyorum, bu cennet vatan artık huzurunu kedere kaptırmayacaktır. Geçmişimizden aldığımız ilhamla yarınlarımıza kutlu yürüyüşümüz adalet için, hak için, hakkı çiğnetmemek için, demokrasi için sürecektir. Bu vesileyle bin dokuz yüz altmış darbesi başta olmak üzere tüm darbeleri, darbe teşebbüslerini ve darbe söylemlerini demokrasi yerine darbeden medet umanları buradan kınıyorum, kınamaya da devam edeceğim. Millet iradesiyle seçilmiş milletin adamı Adnan Menderes ile arkadaşları Fatin Rüştü Zorlu ve Hasan Polatkan'ı ve demokrasi şehitlerimizi rahmetle anıyorum. Bir dahaki canlı yayınımızda görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.